Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bekle. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tarlamız, evet.
İki kameradan çekiyoruz.
İçine giriyoruz.
<laughs> Evet, bugün neredeyiz diye sorarsanız tarlamızdayız.
Bugün sizlerle birlikte, evet. Şimdi size tarlamızı tanıtacağız.
Su bidonu.
Evet, videoda.
Arabalarımız. Elif Selen.
Ya hayır.
Tarla.
Tarla. Hani şimdi hemen uzatmadan tarlayı tanıtmaya başlayalım.
Ağaçlar.
İlk bence buradan başlayalım.
<laughs> Ya işte karşıda işte kazlar.
Çiçeklerimiz var.
Ama karşıda işte karşı bizim değil. Şöyle hayvanlar var, göstereyim.
Hayvanlarımız var, evet. Hızlı geçme.
Ama bizim hayvanlarımız değil, başkalarının. Şöyle.
Evet, bakın burada tar var. Başkalarının hayvanları var.
Bakın şurada kazlar var, başka şeyler var, tavuklar var.
Yerlerimiz böyle, topraklarımız.
Sonra şurada bir tane de köpek yatıyor.
Evet, şurada arkadaşlar bir tane köpek yatıyor ama gözükmüyor.
Ama şurası da var tabi.
Evet, bakın.
Bak orada da tavuk var.
Hadi gelin biz kendi tarlamızı tanıtalım. Bakın burada bunlar ne ya?
Aynen.
Her neyse.
Sopalar işte ya.
Sopalar var işte. Böyle bir tarlamız var. Yeşillik alan.
Şey.
Yeşillik.
Evet, şu kara şeyler ne diye merak ediyorsanız. Bunlar kül.
Ateş. Kül, evet.
Neden? Neden diyorsanız.
Bu bizim. Biz bunu yaktık siz.
Evet.
Burasını birlikte yaktık.
Şey, burada çok eşya var.
Burasını biz yaktık.
Lastik falan. Aynen, lastik falan vardı. Fazla otlar vardı. Yaktık. Karşıda da var.
Evet. Bunu biz kendimiz yaktık ya.
Hatta gösterebilirim karşıdakini.
Sizsiz yaktık.
Büyüterek.
Sizsiz biz bunu.
Evet.
Bak buraya.
Bakın karşıda da var yaktığımız. Bir dakika, nerede ya?
Çok gözükmüyor arkadaşlar.
Gözüküyor. Büyütsene.
Büyüttüm. Evet arkadaşlar, burayı biz marshmallow yapmak için şey yapmıştık.
Yo.
Hayır. Biz birlikte burayı yaptık. Biz ayrıca gelip burayı yaptık.
Ay şöyle ağaçlarımızı falan göstereyim. Bakın şuralara falan hep sopaların olduğu yerler. Kavun, karpuz, her şey ekili. Biliyorsanız ki yaza girdiğimiz için, ay girdik.
Girdik. Girdik.
Haziran ayındayız.
Bilmiyorlar arkadaşlar.
Şöyle sopa olan yerlere basmıyoruz.
Evet, bakın bakın bakın.
Çok güzel burası. Gel işte, ben seviyorum burayı.
Aynen şöyle.
Ektiğimiz şeyler de var.
Aynen domates, biber, can.
Biber, patlıcan, domates falan işte.
Her şeyi ektik.
Onu da söylemiştik. Bakın şimdi de çilek nerede ektik ya?
Çilek de ektik. Ha doğru. Onu köydeki bahçeye ektik. Şöyle buraları da bizim.
Evet bakın.
Borular var aralarında, dikkat ediyorsunuz.
Şöyle gel basalım, şu büyük yerlere basacaksın. Bakın arkadaşlar.
Şöyle bu tarla bizim. Ama tabii karşıda var. Ay dondu benim kamera.
Karşıdaki bizim değil tabii. Ya o kadar da değil. Bak yerleri göster.
Bakın şu karşısı var ya. Orası bizim değil, başkalarının.
Yerleri göster. Bak böyle yürürken.
Aynen şöyle. Bakın şurada ikili. Şöyle büyüteyim hatta iyi görebilin. Görebilin. Şurada şöyle borular var. Sular şey yapıyor onları. Şöyle ekili.
Şöyle çok güzel bir tarladır. Özelliklerinden bahsetmem ayrıca.
Ya çok iyi ya. Her şeyi ektik. Kavun, karpuz.
Özellikleri o değil tabii. Özelliklerinden bahsedebiliriz. Bu tarlaya hem güzel hem ekilecek yerleri var.
Evet. Aynen.
Burada biberler de siz de çok eğlenin.
Evet. Çok eğleneceksiniz.
Buraya gitmiyoruz. Burası başkasının.
Aynen. Bakın ortadan boru çektik zaten. Yani bizim olduğu belli olsun. Bakın da zaten bu köpük ya.
Bu ne ya?
Köpük. Köpük çöp atmışlar bizim tarlaya.
Sincaba benzedi baksana.
Hadi şimdi geri dönelim.
Evet.
Değil mi?
Şimdi dur, aynı anda adımlarımızı atalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar ben önde gidiyorum. Yarışmayı ben kazandım.
Yo, ben de kazandım. Aynı anda geldik.
Aynen. Büyütmeme gerek yok artık.
Evet arkadaşlar.
Açıkçası anlatabilirsek çok iyi bir tarla.
Evet, gelin şurayı da göstereyim size. Burada bir ağacımız var.
Çiçeklerimiz.
Evet, burada halam var.
Gösterme.
Ne oldu ya? Bir şeyler ekiyorlar galiba. Ne yapıyorlar?
Evet. Yengem ve dayım da orada. <laughs> Annem orada. Tamam.
Bakın şöyle biz bir gidelim de gösterelim. Bir.
Şu aralarına basıyoruz. Terlikliyiz arkadaşlar.
Evet.
Onun için giriyor. Daha başka şeyler de ekiyorlar tabii ki büyüklerimiz.
Ben yürürken karşımıza hep başka şeyler
Aa, Uğur böceği buldum.
Ya çok normal. Her yerde var. 5 tane var.
Arkadaşlar nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama var. Hayır.
Bakın şuradaki uğur böceği.
Bak şurada.
Ben gösterdim arkadaşlarıma.
Bakın.
Sonra uğur böceği arayıcılarına geçelim bence.
Aynen. Sonraki videoda tabii ki.
Ama galiba ölmüş. Üstüne karıncalar falan çıkıyor yani.
Boş ver. Ama demin hareket etmişti.
Bu ne?
Evet, gördüğünüz üzere.
Yumurta!
Hayır değil.
Hayır, bunlar sarı yumurtalar oluyor. Bunlar şeyler sarı yumurtalar oluyor ama neylerin? Bir dakika. Durmadan çöp çıkıyor az önce.
Evet. Arkadaşlar bizim bir geldiğimiz yöne biz gidelim.
Dur iki tane daha satır var daha. Gel.
Gel gel. Evet arkadaşlar.
Gelebiliriz. Burada bir masa var. Bizim başladığımız yere geldik. İşte burası. Burası. Burasından mı başladık, orasından mı?
Burada başladık burada. Evet arkadaşlar.
Geldik sonunda, sonunda.
Ya evet, az sonra zaten kapanacak kamera.
Evet, bay bay. Aa.
Aa.
Aa. Buradan beni görmenizi istiyorum. Evet, artık görüyorlar.
Evet görüyorlar. Beni de görsünler.
Çok güzel gözüküyorsun.
Ya beni de görsünler.
Aşkım.
Görüyorlar mı?
Görüyorlar.
Tamam.
Beni görüyorlar mı?
Evet arkadaşlar bu.
Beni görüyorlar mı?
Evet görüyorlar. Evet arkadaşlar az sonra zaten kamera kapanacak.
Bu videomuz zaten. Bence bu kadar yapalım videomuzu.
Aynen. Sonra Uğur Böceği arıcılarına geçeceğiz.
Evet.
Elime hiç böyle minnak şeyleri alamam ama <laughs> Uğur Böceğini almak zorundayım.
Ben alırım.
Anlaşma yaptık. Ay elim şimdiden şey yapmaya başladı.
Ne güzel. İlk ben alacağım, sonra senin eline vereceğim.
Ay böyle bak, böyle pıtır pıtır, bak böyle pıtır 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 sürünüp duruyor cidden çok şey.
Sonra sen bana vereceksin, ben de sürteceğim. <laughs> Çok güzel.
Ay elimde varmış gibi hissediyorum.
Oh.
Neyse arkadaşlar
Gezdik bu.
bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Bu kadar. Evet. Evet, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Like atıyorlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.